Ezgi Mola spor yaptı, piknik yaptı, dip boyası yaptırdı. Ama telefonunu elinden hiç bırakmadı. Akıllardaki soruysa aynı. Kim bu gizemli yakışıklı?
Aa, pardon arkadaşlar, ben anlayamadım olayı ama.
Görüntülü görüşmeleri inkar etti.
Ay bir dur. Sevgili seyirciler, ben İ N G'liyim. Bu da cebimdeki danışman. Paramı doğru değerlendirmek için onunla görüşüyorum. Giriyorum İ N G Mobil'e, tıklıyorum cebimdeki danışmana. Bankacımla canlı canlı görüşüyorum. Boşuna demiyor İ N G. Bankacılığa daha az, hayata daha çok zaman.
Geleceğe hoş geldiniz. Burada hedeflerinize çok daha hızlı ulaşacak, yenilerine doğru güvenle yola çıkacaksınız. Ford, geleceği bugünden yaşa.
Doğanın sunduğu saf su, doğal kaynağından.
Ama getirmesi Pınar'dan.
Şimdi Pınar İçecek ailesi kaynağından çıkıp direkt kapınıza geliyor. Siz de hemen Yaşam Pınarım uygulamasını indirin. Pınar İçecek ailesi temassız teslimatla kapınıza gelsin.
Saç dökülmesine karşı akla ilk hangi marka geliyor? Cevap Bioksin. iki bin yirmide de en çok satan marka değişmedi. Saç dökülmesine çözüm arayanlar yine Bioksin'i seçti. Bioksin, saç dökülmesine karşı eczanelerde en çok satan marka.
Hayrınıver nokta com'dan satın alacağınız yardım kolileriyle hem ihtiyaç sahiplerini hem de sevdiklerinizi mutlu edin. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargo. Hayrınıver nokta com.
Magnum Mini. Kendi Mini, hazzı her zamanki gibi. Hadi şımart biraz kendini.
Lekeli ciltlerin bakımı artık çok kolay. Dermoskin Be Bright serisiyle Dermokozmetik'te devrim. Be Bright. Hayat ışıltınla güzel.
Hayat ışıltınla güzel.
Dermoskin. Dermatological Solutions.
Türkiye'nin bir numaralı şampuan markası Elidor yenilendi. Her şişesinde farklı yağlar, vitaminler ve proteinler içeren Süper Blend formülüyle her saç tipi için özel bir çözüm. Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Peki senin yeni Elidor Süper Blend'in hangisi?
Hayrınıver nokta com'dan satın alacağınız yardım kolileriyle hem ihtiyaç sahiplerini hem de sevdiklerinizi mutlu edin. Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargo. Hayrınıver nokta com.
Tam kırk yıldır hayat için enerji üreten, gerçekleştirdiği ilklerle sektörünün öncüsü konumuna gelen Aydem Enerji, şimdi yenilenebilir enerji iştirakiyle sizlerle büyümek için yola çıkıyor. Yenilenebilir enerjinin geleceği, Türkiye'nin geleceği. Çok yakında.
Necati Bey ve biricik kızı yeni evlerine taşınıyor. Aylardır Pelin her şeyi kendi hallediyor ama baba yüreği. Şimdi de internet gitti diye eve koşuyor.
Gel baba. Resetledim. Kabloyu geri takabilirsin.
Takıyorum.
Oldu.
Vodafone'un görüntülü teknik desteğiyle kolayca çözdü.
Görüntülü teknik destek ve kurulum ekibi takip özelliği ilk kez Vodafone nokta com nokta tr'de.
Haber açıkça, yorum açıkça, analiz açıkça. Gündemin şifreleri Gökmen Karadağ ile Açıkça'da. Açıkça Perşembe gazeteci Aytunç Erkin, hukukçu Tuğba Torun ve gazeteci Barış Pehlivan'la Açıkça Pazar, hukukçu Salim Şen, gazeteci İsmail Saymaz ve gazeteci Barış Pehlivan'la geliyor. Açıkça dürüst, açıkça vicdanlı, açıkça cesur. Açıkça Perşembe yirmi birde, Açıkça Pazar yirmide Halk T V'de.
Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür. Haberler burada özgür.
Beni senin bu düzenin öldürür.
Gücünü bizde sınayacak. Öyle mi? Öyle mi? Olay, olay, olay. Buradayız biz. Buradayız.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
İrfan Değirmenci ile Halk T V Ana Haber Bülteni hafta içi her akşam on sekizde yirmi arası Halkın Ekranı Halk T V'de.
Ezgi Mola spor yaptı, piknik yaptı, dip boyası yaptırdı. Ama telefonunu elinden hiç bırakmadı. Akıllardaki soruysa aynı. Kim bu gizemli yakışıklı?
Aa, pardon arkadaşlar, ben anlayamadım olayı ama.
Görüntülü görüşmeleri inkar etti.
Ay bir dur. Sevgili seyirciler, ben İ N G'liyim. Bu da cebimdeki danışman. Paramı doğru değerlendirmek için onunla görüşüyorum. Giriyorum İ N G Mobil'e, tıklıyorum cebimdeki danışmana. Bankacımla canlı canlı görüşüyorum. Boşuna demiyor İ N G. Bankacılığa daha az, hayata daha çok zaman.
Yemek sepeti olarak yirmi yıldır çalmadığımız kapı, girmediğimiz yer, tanışmadığımız kimse kalmadı. Mesela Haziran iki bin on dokuzda otuz iki pide, on iki porsiyon kalamar, üç kilo çiğ köfte, yirmi porsiyon ciğer tava söyleyen ailemizi çok merak ettik.